Bu sektöre neden atıldım? Giyinmeyi çok seven bir kadın olarak aslında, eee, biraz daha hani uygun maliyetli ama kalitenin, eee, ve artık herkesciliğin dışına çıkmak amacıyla, eee, başladım bu sektöre. Giyinmeyi de seven bir kadın olarak farklı ülkelerin, eee, farklı yaşam tarzların ama hepsinin bir arada buluştuğu, elit kesime hitap eden, aynı zamanda herkesin de kullanabileceği, evet farklıyım, bu bana oldu dedirtebilecek kıyafetler getirmeye çalıştık. Eee, bu sektöre girerken, eee, sadece yaş aralığı olarak, eee, belli bir kisme, kısma, eee, hitap etmek amacıyla değil de işte on yaştan atıyorum elli yaşa kadar herkesin üzerinde, herkesin üzerinde bulunan ürünleri değil de çok daha farklı olan ürünleri, eee, getirmeye karar verdik. DUHAN'S D S tasarım, design, eee, olarak girdiğimiz bu sektörde, eee, farklı modellerimiz her kesime hitap edecek. Eee, atıyorum sweatshirtlerden başlayıp, eee, yılbaşında özel akşamlarda tercih edilebilecek birçok ürün var. E, aynı zamanda bu ürünleri, e, web sitemizde online satış olarak devam etmekteyiz. Yurt dışına, e, Türkiye genelinde, e, Instagram adreslerimizden de, e, satış sağlamaktayız. Uygun fiyata, e, getirmiş olduğum kıyafetlerin dışında, kendi markamızın dışında, e, ünlülerin de tercih ettiği birçok kıyafetimiz de bulunmakta. E, onların da dizilerde yer yer verdiği kıyafetler de bulunmakta. Tasarım ürünlerin bir arada olduğu mağazamıza sizleri görmekten mutluluk duyacağız. Kahvemizi içmeye gelin. Erdemir Caddesi, Aksu A V M yanı, hepinizi bekliyoruz.